Canlarım benim selamlar. Hemen mutfakta oturuyorken şöyle küçük bir bilgi vermek istedim. Bakın Sakarya Savaşı ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavlarda inanılmaz soru getiren çok değerli bir yer. Ve Sakarya Savaşı'nın sonuçlarına özellikle dikkat etmeni istiyorum. Ben de bir hatırlatmış olayım. Sakarya Savaşı'nda Türk ordusu Yunan ordusunu durduruyor ve Türklerin o hani bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatmasından beri başlayan geri çekilişi vardı ya, o işte bizim son geri çekilişimiz oluyor. Yani son savunma savaşımız oluyor. Sakarya Savaşı kazanıldıktan sonra da Mustafa Kemal Gazilik unvanı alıyor. Mareşallik rütbesi alıyor. Dikkat edin, Kars Anlaşması ve özellikle de bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması imzalanıyor. Bu iki anlaşma önemli çünkü Kars Anlaşması'yla doğu sınırımız kesinleşiyor. Kars Anlaşması'yla T B M M, Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan masaya oturuyor. Bu çok önemli çünkü bu devletler Sovyet Rusya'nın etkisi altında olan devletler ve bizim doğu sınırımız ne yapmış? Son şeklini almış. Ankara Anlaşması ise T B M M ile Fransa arasında imzalanıyor ve bu Ankara Anlaşması imzalanınca Hatay vardı ya, Fransız mandası altında bulunan Suriye'ye bırakılıyor. Bu çok önemli bizim için ve Güney cephesi kapanıyor. Demek ki Ankara Anlaşması ile Güney cephesi kapanmış ve Hatay elimizden çıkmış. Arkadaşlar ÖSYM'nin A Y T'de sormuş olduğu sorulardan biri buydu son yıllarda. Neydi? E, Fransa'nın bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması'nı imzaladıktan sonra savaş bölgesini terk edip Anadolu'yu işgallerine bırakıp gitmesi var ya, itilaflar arasında bir görüş ayrılığı olduğunun göstergesi. Buna özellikle dikkat etmeni istiyorum. Çünkü şöyle düşün, İngiltere, Fransa, Yunanistan, İtalya hep bir arada geldiler, ülkemizi işgal ettiler değil mi? Ortak bir paydada, ortak bir amaçta buluşmuşlardı. Ama şimdi Sakarya Savaşı'ndan sonra Fransa işgalini bırakıp çıkıp gidince itilaflar arasında bir görüş ayrılığı yaşanmış oldu. Bunu da özellikle vurgulamak istedim, seviliyorsunuz.